Arkadaşlar bugün sizlerle Red Ball dört oynuyoruz. Ee, yanımda Kıvanç var ve Gülce kuzenim. Ee, o da Helix Jump oluyor, oynuyor. Helix Jump.
Helix Helix.
Helix Jump. Ee, onu da evet onu da oynamayı unutmayın.
İsteyenler yükleyebilir. App Play Store'da.
Ee, biz başlayalım. Ben bu oyunu bitirdim. Ee, gördüğünüz gibi başka yer yok çünkü.
En baştan başlayalım.
En baştan başlayalım. Herkes en başını biliyordur. Ya da bilmeyenler de buradan görsün. Ne oldu, ne oldu? Bu kare canavarlar yaptı şuna. Bunların hepsi yuvarlak olanların hepsini yuvarlak giriyorlar, kare çıkıyorlar. Ve dünya yuvarlakken kare oluyor. Ve bizim karakter buna bir son vermek için bu öldü. Zaten birinci seviye çok kolay. Ben domatesim. Yani domates oynuyorum. Ben bu oyunu bitirdim. Ben bur buraların nasıl olduğunu biliyorum. Ama siz, sizin için e, göstermem. Yani bilmemiş gibi davranırım. Bunların üstüne basarsanız e, böyle olur. Yanından geçerseniz e, ölürsünüz. Hoppa. Abi zıplayarak geçtim. Arkadaşlar buralar çok kolay. Bu arada bu suya değerseniz de ölüyorsunuz.
Yani sakın değmeyin.
Evet. Ee, buraya atlayabilirsin. Şuraya bir koy. Hı. Ee, arkadaşlar ben kamerayı açmayacağım. Heh, buraya geçti bu. Tamam. Zaten onun buraya geçmesi gerek ki. Arkadaşlar ancak iki kere zıplayınca olabiliyor. Vii. Kafana koyacağım ben bunu. Ben kafasını da koydum. Ben e, orada şeyler kaldı. Onları alacağız. Tamam. He, en sonunda şurada zıplıyorduk, doğru. Aa, zıplayamadı. Zıpla.
En yukarı çık öyle gel de.
Heh, evet çıktı. Son bir can. Hop. Aa.
Yoksa checkpoint'e geri dönüyor.
Şimdi girmeyelim.
Yani o bayrak.
Bir yere checkpoint dediğim. Anlamayanlar varsa gene anlayabilir.
Şöyle zıplayalım ha.
Gene an.
Aynen. Suya girmemeye dikkat et.
Arkadaşlar burası biraz zor.
Bu
Yukarıdan nasıl geçeceğiz ben de onu.
Ha hatırladım hatırladım abi. Kolay.
Beni de çeksen ya.
Abi.
Oo, ya.
Ah öldüm ya. İki checkpoint'ten başlıyor. Headshot.
Çok zor. Benim.
Burası çok kolay.
Ya aslında çok kolay arkadaşlar ama mesela bazıları düşüyor böyle.
Evet. Yani öyle. Seni öldüreceğim.
Ben mesela suyun içinde çok düşüyorum.
İt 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 it.
İt. Öl. Evet öldü. Şimdi bunu da...
Mesela ben su suda çok ölüyorum.
Huu. Evet bu Red Ball çok güzel bir oyun. Huu. Abi burası çok kolay ya. Seni suya içerim bak. Bak ölüyorum.
Ama biz de öldük arkadaşlar.
Evet.
Şu an tekrar başlıyoruz. Onu gebertirim derken biz de.
Bir şey diyeceğim. Ee, kuzenim Gülce'den tam bir YouTuber olur. Tam. Bak.
Ay, arkadaşlar burası çok zor.
Gel buraya. Ya bana göre kolay ya.
Ama az önce sen de dedin, o bölüm çok zor. O yüzden dikkat edelim lütfen.
O işte bu ayı. Bu ayı. Deli ne yapıyorsun beni öldürmek?
Zıpla zıpla böyle çok... Ay Allah.
Hop.
Ay.
Kıyı.
<laughs> Şuradaki parayı almayı unuttum Gürbüz.
Ah. Hmm. Hmm.
Can.
Biliyorum. Bana Gürbüzcan diyor. Arkadaşlar Gülce bana Gürbüzcan diyor. Hmm.
Senin Gürbüzcan.
Zaten benim e, Gürbüz diyeceklerine Gürbüzcan diyorlar.
E zaten öyle adın Gürbüz.
Can.
Can. Gürbüzcan arkadaşlar.
Can. E, arkadaşlar bu arada e, Ege bir video çekmiş. Gürbüz aldı diye yanlış yazmış. E, aslında o doğru değil. Ama anladım, evet anladım ama ama o gözüme toz kaçtı. Gözüme toz kaçmıştı o yüzden. Ee, şunu da oradakini al. Çok zor. Şimdi şuraya bir geçelim.
Arkadaşlar.
Ama Gülce de zaten Gülce'nin bir e, kanalı var. Ama nedense o çekmiyor. Bilmiyorum. dokuz iki abonesi var. Ona da abone olun. Lütfen.
Gülce Gülten arkadaşlar.
Evet.
Yalnız harflerini lütfen küçük yazın ve birleştirin.
Hayır. Hayır. Melek oldum. Öldü.
Arkadaşlar bir canımız kaldı.
Canım.
Gürbüz can bunu güzel değerlendirelim.
Tamam, canımız bitsin, ondan sonra ee, videoyu kapatırız. Videoyu bitiririz. Atlayamadım.
Arkadaşlar şu an bir canımız kaldı. Bir türlü atlayamıyoruz nedense.
Atladı. Ölürse öldürürüm kendimi. Dibindeydim. Geber. Gebertti. Burası kolay. Arkadaşlar bunun düşmemesi gerek.
Ay evet ya. Ya Gürbüz ya.
Abi ölürsek de bir şey olmaz ki. Atla sakın beni aşağı. Seni atarım yoksa. Win geçtik. Aa, sekizinci leveldeyiz. Git. Yeter.
Arkadaşlar burası çok zor.
Şimdi seni aşağı atarım. Abi nerede o?
Gürbüz'üm çok komiksin.
Abi. Bak.
Bu arada arkadaşlar kendimden bahsedeyim birazcık.
Hayır.
Gürbüz iyi misin?
Aa. Evet arkadaşlar. Biz
on beş dakika on saniye canımız azaldı.
Evet arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelirim.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı, abone olmayı ve Gülce'nin Gülce'ye de abone olmayı, like atmayı ve unutmayın ve
Beğenmeyi de unutmayın. Like atmayı unutmayın sakın. Kesinlikle unutmayın.
dur, dur, dur. Ve.
Herkese.